Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neden maskem var? Çünkü bahçedeyim. Yanımda insanlar var. Şimdi lastiğimi şey yapıyorlar.
Tabii eldivenin, botların
Şimdi bugün LOL açacağız. Yine LOL paketi. Bakalım içinden hangi şey çıkacak? Çok merak ediyorum.
Kuş o kuş. Öyle at gezdirme değil.
Ah, bir dakika. Arkadaşlar biraz zor açılıyor. Heh, tamam. Açıyorum. Geliyor. Nedense her zaman böyle açılıyor benim açtıklarım. Tamam. Tamam, burayı da açacağız şimdi. Evet, nereden?
Atın adını söyleyeyim mi?
Nerede bunun? Ha, tamam, şurada.
Molly.
Bunu da açalım.
Kız benim kız olanlar daha uysal oluyor.
Hop. Evet, şuraya açalım. Şuradan koptu. Buradan çok zor açılıyor.
Ay şunu giyemedim ya.
Öf. Açıl ya, açıl. Evet arkadaşlar, zaten her zaman zor açılır. Tamam. Şimdi açıyorum.
Atının adını söyleyeyim mi?
Merak ediyorum. <gasps> Oo, çok güzel. Şöyle ilk önce size göstereyim. Şöyle kartlar çıktı. Bir tane çok tatlı toka çıktı. Bir tane böyle bir şey çıktı.
Molly'nin siyah.
Ve burada isim, soyad, sınıf no bir şey var.
Rosie'nin beyaz da ama hangi renk olduğunu bilmiyorum.
Burada da herhalde şey var. Bu böyle bir tane de dövme çıktı. Bir tane şey çıktı.
Ne açıyor?
Adını unuttum şöyle.
LOL bebek.
Evet.
Bilir miyim?
<laughs> Yanıma geldiler.
Annem dedi. Biz de ne açıyorsun diye Yumurta mı kırıyorsun?
Hop. Hayır. LOL bebek.
Yumurta mı kırıyorsun?
Hayır.
Hayır, LOL bebek. Bu bende de var LOL bebek.
Bir tane çok güzel poşet çıktı arkadaşlar. Bakalım poşetin içinde ne var? Poşetin içinde hiçbir şey yok.
Ben asıl ayakkabımı giyemedim. Ayakkabımı.
Şimdi poşetin içine şöyle koyalım.
Çok heyecanlı.
Şunu da koyalım uçmasın. Heh. Tamam. Şimdi şu kartları, hayır, bu farklı mor bebek şeyi.
İçinden LOL bebeğin çıktı mı?
Buradan kartlar çıktı. Oyun kartı herhalde.
Aa, bende de şey kartı var bir sürü.
Aa, burada çok güzel kartlar var. Bunları diğer videomda göstereceğim.
Bende de bir sürü Bakugan kartı var.
Ben bunları diğer videomda göstereceğim. O yüzden sakın kaçırmayın.
Yo, yanına bile yaklaşmam.
Tamam.
Böyle senin tarafında olmam. Sen kendi videonu çek. Umarım sesine gelmemiştir videon. Videona.
Toka çıkmış bir tane böyle.
Videonun sesin gel. Umarım sesim gelmemiş.
Burada bir tane, tamam, açacağım.
Sonra ya. Bir dakika hemen açalım şuradan.
Bugün mü aldın lol bebeğini?
Evet.
Nerede, markete mi aldın?
Evet. Marketlerde yani tahta Ne?
Peki bisiklet mi dedi? Bisikletle mi gittin?
Evet.
Bisikletle mi gittin?
Öf, açılmıyor ya. Açılacak yeri var ama ben açamıyorum herhalde.
Söylesene, bisikletle mi gittin?
Ya açıl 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 ya. Heh. Ben tuttum ama açılmıyor.
Ne yani, komik?
Heh, açılıyor açılıyor.
Fazla yanıma yaklaşma.
Arkadaşlar ben bunu açıp geliyorum. Bir dakika, şunu açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar açtım. Ya çok güzel bir lol bebek çıktı. Şöyle bekleyin, ben bunu koluna yapıştırayım.
Umarım tavuk yumurtası.
Şimdi bakayım. Burada nerede? Ana gitti. Ha tamam. Bakıyorum.
Gel 2 dakika, uzun süredir görüşmüyoruz. Suratını göreyim gel.
Şöyle. Tamam. Şöyle ovalamam lazım. Neyse bunu geçelim. Burada bir tane defter şeyi çıktı. Bunu da yine poşetimize atalım. Bir tane böyle bir şey çıktı. Allah. Tamam. Yumurtamızı atalım. Çöplerimizi de toplayalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz burada bitiyor. Ama daha bitmedi. Çünkü burada bir lol bebeğimizi şeyi var. Şöyle düzgünce. Bekleyin. Heh, tamam. Şimdi açacağım. Bekleyin. Hadi az kaldı, az kaldı galiba. Hadi, hadi. Bekleyin arkadaşlar. Bir bakayım.
Yok, bunlar yarısını hesaplıyorlar bile.
Evet, oldu arkadaşlar, bakın. Şöyle göstereyim. Ah! Oldu, gayet de güzel oldu. Çöpüm şurada. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti. Böyle bir tane poşet de çıktı. Ve içinde malzemelerimiz var. Böyle daha fazla videolarımızın gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve kalp atmayı unutmayın lütfen. 1000 aboneye ulaşırsak size hediyeleri dağıtacağım ve Instagram hesabımı söyleyeceğim. Tamam. Size bay bay diyorum. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Ama size sarılamıyorum. Neyse, biz şöyle sarılalım. Ama Doğa Çelik ailesi her zaman burada. Değil mi? Tamam. Sizi daha fazla bekletmeyeyim. Görüşürüz. Kısa bir video oldu. Sizi seviyorum. Bay bay.